Gündüzleri güneşin öptüğü Miami, geceleri ise neon ışıkların gizlediği sırlar ve bu sırların merkezinde o var. Dexter Morgan. Gündüzleri sevimli, sosyal açıdan beceriksiz bir kan sıçrama analisti. Geceleri ise adaletin ta kendisi. Ya da adaletsizliğin mi demeliyiz? Dexter televizyon tarihinin en büyük paradokslarından biridir. O bir canavar ama sadece diğer canavarları avlıyor. O bir katil ama onun sayesinde masumlar yaşıyor. Peki bizi bu kadar karmaşık bir karaktere çeken nedir? Neden bir katilin adalet arayışını nefesimizi tutarak izledik? Çünkü Dexter'ın bıçağı sadece kurbanlarını değil, aynı zamanda bizim ahlak, adalet ve insan olmanın ne anlama geldiğine dair en temel inançlarımızı da kesip biçiyor. Her şey Code ile başlar. Babası Harry'nin Dexter'ın içindeki o karanlık yolcuyu, o bastırılamaz öldürme dürtüsünü kontrol altına almak için yarattığı bir kurallar bütünü. Kod basit. Sadece adaletten kaçmış, masum kanı döktüğü kanıtlanmış katilleri öldürür. Bu, felsefedeki en eski tartışmalardan birini, faydacılık düşüncesini masaya getirir. Faydacılık der ki, bir eylemin ahlaki değeri sonuçlarıyla ölçülür. Eğer eyleminiz en fazla sayıda insan için en büyük iyiliği sağlıyorsa o eylem iyidir. Dexter'ın matematiği bu. Evet, o bir kişiyi öldürüyor ama bu eylemiyle o katilin gelecekte öldüreceği belki 10, belki 20 masum insanın hayatını kurtarıyor. Sonuç toplumsal fayda. Bu perspektiften bakınca Dexter bir anti kahramandan çok sistemin açığını kapatan trajik bir kahramandır. Ama felsefe asla bu kadar basit değildir. Tam karşısında deontoloji durur. Bu görüşe göre eylemin kendisi önemlidir, sonuçları değil. Öldürmek gibi bazı eylemler sonuçları ne olursa olsun özünde ve evrensel olarak yanlıştır. Dexter'ın kurbanlarının hak etmesi bir şeyi değiştirmez. Dexter onlara bir mahkeme kurduğunda, yargılama, hüküm verme ve infaz etme hakkını kendinde bulduğunda ahlaki sınırı çoktan geçmiş olur. Kurbanı ne kadar kötü olursa olsun Dexter'ın eylemi de bir cinayettir. Dizi bize şunu sorar. İyi bir amaç için yapılan korkunç bir eylem o eylemi daha az korkunç yapar mı? Yoksa iyi amacı da mı kirletir? Dexter neden böyle? İçindeki o karanlık yolcu nedir? Bu doğuştan gelen bir psikopati mi? Yoksa sonradan yaratılan bir travma mı? Bu felsefenin doğa ile çevre tartışmasının tam merkezidir. Dexter annesinin vahşice katledilmesine tanık olduğu ve günlerce kendi annesinin kanı içinde oturduğu konteynerde mı bir canavara dönüştü? Yoksa o karanlık hep içinde miydi? O travmatik an sadece kilidi açan bir anahtar mı oldu? Harry'nin rolü burada kritikleşir. Harry, Dexter'ı normal bir insana dönüştürmeye çalışmadı. Çünkü onun normal olmayacağına inanmıştı.
Bunun yerine onun karanlığını eğitti. Onu bir canavardan, bir tür cerraha dönüştürdü. Toplumun kanserli hücrelerini kesip atan bir cerraha. Peki ya Harry yanıldıysa? Ya karanlık yolcu Dexter'ın o korkunç travmayı anlamlandırmak için yarattığı bir savunma mekanizmasıysa? Ya Dexter'ın boş olduğuna inandığı o yerde aslında tedavi edilebilecek derin bir yara varsa? Dizi boyunca Dexter'ın sevgi, pişmanlık ve koruma içgüdüsü gibi insani duygularla mücadelesini izleriz. Bu da bizi en trajik soruya getirir. Belki de Dexter'ın en büyük trajedisi bir canavar olması değil, bir insan olabileceğine asla inanmasına izin verilmemesidir. Dexter'ın en korkutucu yanı bıçağı değil, maskesidir. O insan olmayı oynayan bir aktördür. İş yerindeki sevimli laboratuvar teknisyeni, şefkatli sevgili, koruyucu ağabey. Bunların hepsi içindeki boşluğu gizlemek için titizlikle inşa edilmiş rollerdir. Bu varoluşçu felsefenin, özellikle de Jean-Paul Sartre'nin yabancılaşma ve kendi olma kavramlarının bir yansımasıdır. Dexter kendini diğerlerinden farklı hisseder. O insanların hissettiği duyguları hissetmediğine, sadece taklit ettiğine inanır. İnsanların arasına karışır ama asla onlardan biri olamaz. Ama burada büyüleyici bir şey olur. Bir rolü yeterince uzun süre oynarsanız ne olur? Maske yüzünüzün bir parçası haline gelebilir mi? Dexter Rita'ya ve çocuklara karşı normal bir aile babası rolünü oynarken gerçekten de onlara karşı bir şeyler hissetmeye başlar. Deb'e olan bağlılığı bir rolden çok daha fazlasıdır. Dexter'ın en büyük mücadelesi Trinity katiliyle ya da başka bir canavarla değildir. En büyük mücadelesi kendi içindedir. O bir canavar rolü yapan bir insan mıdır? Yoksa bir insan rolü yapan bir canavar mı? Bu otantik bir benliğe sahip olup olmadığımızın sorusudur. Belki de insan olmak, içgüdülerimizle ve toplumsal beklentilerimizle sürekli müzakere etmekten başka bir şey değildir. Gelelim en derin ve en tehlikeli felsefi bağlantıya. Alman filozof Nietzsche, iyi ve kötünün ötesinde bir ahlak anlayışından bahseder. O geleneksel sürü ahlakının zayıflar için olduğunu savunur. Gerçekten güçlü olan üst insan ise kendi değerlerini kendi yaratır. Dexter'a bu gözle bakın. O toplumun ahlak kurallarını, yani yasayı tamamen reddeder. Yasanın başarısız olduğunu, yetersiz kaldığını görmüştür. Bu yüzden kendi ahlakını, yani kodu yaratır. O iyi ve kötünün ötesinde kendi iradesiyle hareket eder. Dexter kendini sıradan insanlardan üstün görür. Onların duygusal karmaşalarını anlamaz. O daha büyük bir amaca hizmet ettiğine inanır. Bu onu Nietzsche'nin üst insanın karanlık bir karikatürü yapar mı? O yasaların zincirinden kurtulmuş, kendi kaderini çizen bir birey midir? Yoksa bu düşünce bir psikopatın kendi korkunç eylemlerini haklı çıkarmak için kullandığı görkemli bir fanteziden mi ibarettir? Dexter bir üst insan mıdır? Yoksa sadece kendini kandıran, kontrolden çıkmış bir egonun esiri mi? Dizi bu soruyu cevapsız bırakarak topu bize atar. Dexter Morgan'ı izlerken yaşadığımız o ikilem, o rahatsız edici sempati, İşte bu dizinin en büyük başarısıdır. Çünkü Dexter'ın masaya yatırdığı sadece kurbanları değildir. Bizim adalet sistemine olan inancımız, ahlaki sınırlarımızın esnekliği ve kendi içimizdeki gölgelerdir. Onun bir sonraki avında başarılı olmasını istediğimizde aslında sistemin başarısızlığını kabul etmiş oluyoruz. Basit bir göze göz, dişe diş adaletinin modern hukukun karmaşık ve yavaş işleyişine üstün gelmesini alkışlıyoruz. Dexter'ın felsefesi bize insan doğasının steril laboratuvarlarda analiz edilemeyeceğini gösterir. Hepimiz maskeler takarız. Hepimizin içinde anlamlandıramadığımız dürtüler vardır. Ve belki de Dexter'ın bu kadar çekici kılan şey, onun bizim asla yapmaya cesaret edemeyeceğimiz şeyi yapması değil. Onun hepimizin içinde var olan ama kabul etmekten korktuğumuz o boşluğu ve yabancılaşmayı temsil etmesidir. O aynaya baktığımızda görmekten korktuğumuz karanlık bir yansımadır.